Hello, bonjour, la, hello, ciao, konnichiwa, ni hao, marhaban, privet, namaste. Konumuz White Lotus. Tatil, zenginlik ve büyük bir boşluk hissi. Peki bizi bu kadar etkileyen şey nedir bu dizide? Birazcık bunun hakkında konuşacağız bugün. Gözümüzü ayıramadığımız ama tam olarak da neden bu kadar etkilendiğimizi açıklamakta zorlandığımız bir diziden bahsedeceğiz. White Lotus. Tatilde olsalar bile asla gerçeklerden kaçamayanların etrafında dönen bölümler mevcut. White Lotus'un her sezonu e, böyle mükemmel doğanın içerisinde, denizin kenarında, tatil beldesinde geçiyor. Ama bu tatilde asla huzur bulamıyor karakterler ne yazık ki. Hepimizin hayalini süsleyen o lüks ve huzurlu tatilin içindeki büyük boşluk aslında bu dizinin teması diyebiliriz. Bütün o tropikal lüks otellerde, otel odalarında, salonlarda, şık akşam yemeklerinde, gün batımında, harika yemeklerle birlikte içilen şampanyalarda bir tür sorunlarımızdan arınma fantazisi var aslında. Ama dizi bize şunu söylüyor ki kaçamazsın. Çünkü sorun bavulda seninle birlikte geliyor aslında. Ve White Lotus dizisi bunu estetikle, mizahla ve bir parçada karanlıkla anlatıyor. Hani kişisel olarak sezonları izlerken hissettiğim o huzursuzluk hissi hala aklımda duruyor. Göz alıcı bir manzara var. Deniz, mimari, muhteşem. Ama bütün bu muhteşemliklerin ortasında insanların yavaş yavaş içlerine çöktüğünü izlemek bir bakıma böyle rahatsız edici bir tanıdıklığı var. Hani sosyal medyada tatil fotoğraflarının arkasında yaşanan sessizlik gibi aslında. White Lotus dizisi hakkında şaşırtıcı on bilgiye ulaşmak istediğim not aldıklarımdan. Ee, aslında White Lotus dizisi H B O'nun pandemi sırasında yaşadığı yapım duraksamasını telafi etmek için çok hızlı bir şekilde geliştirilmiş bir dizi. Mike White yalnızca, e, birkaç hafta içerisinde bu diziyi yazmış.
Tüm kadro tek bir resortta kalmış. Yani çekimler sırasında oyuncular ve ekip e, Four Seasons Resort Maui'de kalmışlardı. E, bu otelde karantina şartlarında yaşadılar bütün çekim boyunca. Gerçekten de dizi ortamı aynı zamanda da onların gerçek yaşam alanı gibiydi yani. Jennifer Coolidge dizide oynamayı reddetmiş öncelikle. İsmini sanırım doğru telaffuz ettim bilmiyorum. Coolidge. Pandemi döneminde sağlığına dikkat etmek için projeyi reddetmek üzereymiş. Ama Mike White onu ikna etmiş ve e, White Lotus'un en çok sevilen, yani aslında en e, garipsenen de tabii ki de Tanya karakterini canlandırdı. Diziye ait müzikler oldukça viral oldu. Özellikle e, ikinci sezon açılışındaki tema müziği TikTok'ta ve Instagram'da yüz binlerce kez remixlenerek viral haline geldi. Set tabii ki de beklendiği gibi diziden sonra turist, turist akınına uğradı. Bu her sezonun sonundaki e, setin başına geliyor. İlk sezon çekildiği Hawaii'de ve ikinci sezon çekildiği Sicilya'daki oteller dizi sonrasında inanılmaz bir turizm patlaması yaşandı. Özellikle Taormina'daki otel rezervasyonlarının rekor kırdığı söyleniyor. Sınırlı dizi olarak planlanmıştı ilk başta. Sadece altı bölümlük mini bir dizi olarak tasarlanmıştı ama büyük bir ilgiyi alınca e, antolojik bir yapı kazanarak yeni sezonlarla devam etti. Bir bakıma dizi aslında bir sınıf eleştirisini de kapsıyor. Her sezon zengin turistler ile otel çalışanları arasındaki görünmez sınıf farklarını, e, güç ilişkilerini dramatik bir biçimde yansıtıyor. Bu tematik yapı diziyi sıradan tatil dramasından çok daha derin bir noktaya taşıyor aslında. Gerçek olaylardan ilham aldığı da söyleniyor. Mike White'ın lüks otellerde, e, resortlarda yaşanan bazı absürt olaylardan esinlendiğini söylediği bir röportajı var. Özellikle konuk çalışan ilişkileri ve zenginliğin getirdiği boşluk teması birebir gözlemlerden oluşmuş. Sicilya'da çekilen bazı sahneler tamamen doğaçlamaymış. İkinci sezonda özellikle Portia ve Jack ikisinin sahnelerinde bazı diyaloglar doğaçlama olarak ilerlemiş. Bu karakterlerin tuhaf ama gerçekçi etkileşimini daha da organik kılmasını sağlamış.
Sezon finali öncesinde de tabii ki e, ölüm teorileri sosyal medyada çılgınlık yarattı. Her sezonun sonunda bir ölüm oluyor. Dizinin e, sanki Agatha Christie havasına bürünmesine neden oluyor bu durum. Hayranlar sürekli işte teoriler üretip Reddit'te ve TikTok'ta katil kim, katil kim, bence şu, bence bu e, gibi öyle oyunlar oynuyorlar ve bu oyunlara dönüştürülüyor teorileri, hayran teorilerini. Aslında e, bakacak olursak dizide tabii ki bir sınıf, güç ve ilişki dinamikleri teması var. Yani sınıf farklılıklarını büyük bir incelikle işliyor. Zengin karakterlerin farkındalık maskesi, çalışanların bastırılmış öfkesi, partner ilişkilerinde dönen görünmeyen savaşlar. Dizi bunları öyle doğal ve absürt bir dille veriyor ki hem biraz güldürüyor hem de biraz utandırıyor aslında. Biraz düşününce hani belki de bizi bu kadar çeken şey kendimizi bu karakterlerde fark etmemiz. Biraz fazla düşünceli tatilci, o sürekli haklı olduğunu düşünen beyaz adam ama o yorgun otel çalışanı aynı zamanda. Kendi küçük kibirlerimizi, körlüklerimizi görüp rahatsız oluyoruz ama gözümüzü de alamıyoruz. Aynı zamanda estetik ve güzelliğin altındaki bir boşluk hissinden de bahsetmiştik. Bunu da biraz derinleştirelim. White Lotus estetik olarak çok çok güçlü bir yapım. Renk paleti olsun, kadrajlar, müzik, ışık, kostümler, her şey gerçekten çok kusursuz. Ama tam da bu kusursuzluk içinde bir boğulmuşluk hissi var. Örneğin ikinci sezon İtalya'da geçerken bile o güneşin altında o ka- o karakterlerin ne kadar yalnız olduğunu izlerken hissedebiliyorsunuz. Ben izlerken yani hep şunu düşündüm. Modern dünya bize e, güzel hayat satarken içini ne kadar boşalabileceğini saklıyor aslında. White Lotus ise bunu resmen suratımıza çarpıyor. Belki de White Lotus'un bu kadar etkileyici olmasının sebebi bir aynaya bakmak gibi olması. Kendimize sormak zorunda kalıyoruz. Ben kimim, ne istiyorum ve bu güzelliklerin ortasında neden hala huzursuzum? Bence bu dizi bir tatil dizisi değil. Aksine modern hayatın rahatsız edici gerçeklerine yapılmış böyle içsel bir seyahat gibi.
Hem bizi büyülüyor hem de rahatsız ediyor. Çünkü kaçış fantezimizin altını oyuyor aslında. Mizahı da kullanarak, karanlık yerlerimize ışık tutarak ve belki de bu yüzden bu kadar konuşuluyor ve bu yüzden bu kadar etkili oluyor bu dizi. Sanırım hani tek cümleyle White Lotus dizisini özetleyecek olursam, eee, bu dizi görsel estetikle psikolojik derinliği birleştiren çok ince, nadir yapımlardan biri. Kendimizi hem içeride hem de dışarıdan gözlemlediğimiz bir büyüteç gibi. Sevgiyle kalın.